Asi ile Asiye elveda demeye geldik. Merhaba Ufuk Bektaş Karakaya. Salonu dolduran dostları, yoldaşları merhaba. Tanıdığım bilgelerden biriydi Bektaş. Maltepe, Gülsuyu civarının hızlı devrimcilerinden biriyken 70'li yılların başlarında tanışıyor devrimci düşünceyle. Sonrası her devrimcinin kaderine yazılı hapishane yılları. Yılmaz Güney'le Toptaşı günlerini duygusallığın zirvesindeyken anlatmıştı. Hem de hüzün doluyken. Sonrasında yolumuz Fatih Öktülmüş belgeseli nedeniyle kesişti. Benim adım Dilaver, şubede beraberdik Dilaver'le. Bir gün gözlerimle şahit olduğum bir anekdotu anlatıyorum filmde. Polis sormuştu Fatih'e, yukarı çıkıyorsun Dilaver, aşağıdayken Fatih Öktülmüş oluyorsun. Neden? Orası zebanilerin yanı, burası yoldaşlarımın. Tabii ki orada Dilaver, buradaysa Fatih olacağım. Size sırlarımı neden vereyim? Gururlanmıştım böyle bir devrimciyi tanıdığım için. Sonraki bir yıl içinde işkence raporum nedeniyle mahkemeye çağrıldığım bir gün cezaevi arabasında karşılaştım Fatih'le. Mahkemesi vardı Selimiye'de, benim gibi. Sohbet edip işkence günlerini anmıştık kahkahalar eşliğinde. Sormuştum Fatih'e, abi seni nasıl öldürmediler? Sırtım sağlamdı, öldüremediler. Ailenin asker kökenli subayları kurtardı beni. Yoksa şimdi ben de yoktum. Dediğini unutamam. İlk ölüm orucunda yitirdik Fatih'i. Büyük bir, büyük bir kayıptı devrim adına. Ah yoldaşım Bektaş. Ne çileli acıları güzelleştirdiğini bir bilsen. Belgeseli ne zorluklarla mücadele ederek çektiğini yakın dostlarınla bir ben bir de Turan bilir. Kitaplarını hala okuyamadım biliyor musun? Utanıyorum şimdi. Oysa Turan şiddetle önermişti oku diye. İlk fırsatta yoldaşım. Hatta düşüncelerimi kaleme alacağım kitapların hakkında. Hem bir kere daha hatırlatmış olurum bu vesileyle seni dostlarıma. Unutulmayan ölümsüzler arasına girmek için acelen neydi be dostum? Oysa daha yapacak çok işimiz vardı seninle. Güle güle yoldaşım. Anıların emanetimdir. Sözüm söz. Bir soğuk yel eser, üşür ölüm, ölüm bile. Bu vesileyle yakın zamanda vedasız giden Remzi Aydın, Salih Bulat ve Kıllı Muzo'yu sevgiyle anıyorum. Gidenler güzel türkülerle uğurlanıyorsa, dostları toplanıyorsa bir bir şose boylarında ve iki damla yaş süzülüyorsa göz pınarlarından, bu gidenlerin güzelliğindendir. Eyvallah yoldaş.